Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir oynatma listesiyle karşınızdayım. Bu oynatma listesinin başlığı ise para teorisi ve politikası karma soruları. Yaklaşık 252 tane soru olacak şu anlık, şimdilik. Ardından soru yazdıkça ilerletmeyi düşünüyorum oynatma listesini. Bu oynatma listesinde bulunan videolara ait olan soruları temin etmek için de Türkiye ekonomisi, para, ulus kalkınma seviyesini tercih etmeniz gerekir. Biz parayı bitirdikten sonra veya ortalarına doğru uluslararası iktisatın soru çözümlerini yapacağız. Yine o pakete dahil. Aynı şekilde kalkınma büyüme ile ilgili sorular çözeceğiz. Onlarda da yaklaşık 200'e yakın soru olacak. Ve soru yazdıkça dediğim gibi ekleme gayretinde bulunacağız. Peki o zaman para teorisi ve politikası ya da para banka olarak adlandırdığınız dörtlü iktisatın en soyut derslerinden biri olan para teorisinin ilk sorusuyla arkadaşlar başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi paranın taşıması gereken özelliklerden biri değildir? <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu ne? İlk önce biz parayı resmedelim. Para neydi? Para en basit anlamda arkadaşlar, yani çok basit bir ifadeyle mal ve hizmetleri satın almak, borçları ifa etmek yani ödemek için kullandığımız temel değişim aracıdır. Yani eskiden biliyorsunuz bunlar inci tanesiyle, yani inci tanesi bir para olarak kullanılmış. Eskiden deri parçaları para olarak kullanılmış bir nesne, ortak bir dil. Nasıl hani başka bir ülkeye gittiğiniz zaman hani İngilizce konuşmak zorundasınız. İngilizce evrensel bir dil. Aynı şekilde bir malı almak için de evrensel bir dil olan parayı arkadaşlar kullanıyorsunuz. Peki paranın taşıması gereken bir özellik olarak nedir? Yani ülkelerin her parasının ortak olan bir özelliği var. O özellikten bahsetmek gerekir. Hemen olmayanı tabii soruyor. Biz tek tek bakalım. Arkadaşlar para homojendir. Yani homojen olması ne demektir? Atıyorum arkadaşlar 5 lira her yerde 5 lira olması lazım ülke içerisinde. Mesela Türkiye'de 5 TL bir kağıt paradır. Bozukluğu yoktur. Bozukluk cinsi yani ne derler ona? Dolaşımdaki nakit oranı içerisinde vardı ya bozukluklar. Bozukluklar cinsinden değildir. 5 lira kağıt paradır ve her yerde rengi, tipi, ondan sonra çizimi tamamen arkadaşlar tam ikame mal olduğunu ifade edebiliriz. Yine 10 lira da öyle mesela kendi içerisinde. Farklı bir 10 TL renkte yok. Bu paranın taşıması gereken bir özellik. Ortak bir ölçü birimi olabilmesi için. Geniş anlamda kabul görmesi gerekir. Herkes tarafından arkadaşlar 5 TL bilinebilmeli.
Kolaylıkla taklit edilmemesi gerekir ki kalpazanlı, yani para basmayı, sahte para basımını engellemek için arkadaşlar bu zaten geçerli. Bölünebilir olması gerekir. Örnek verelim. 99 TL'lik bir mal aldığınızda 100 lira verdiğinizde 1 lira geriye dönebilmeli. Ya da 99,99'luk bir mal aldığınızda 100 lira verdiğinizde bir kuruş geriye dönebilmeli. Dolayısıyla bu da paranın bölünebilir olduğunu resmeder ve paranın bir özelliğidir. Ancak paranın para olabilmesi için değerli olma özelliği arkadaşlar yoktur. Bu değerli olup olmama özelliği ülkelerin ekonomik güçlerine, ticaret hacimlerine bağlı olarak arkadaşlar değişir. Dolayısıyla ülkedeki o makroekonomik gösterge nedir? İşte diğer ülkeye göre enflasyon var mıdır? Ondan sonra fiyatlar istikrarlı mıdır, istikrarsız mıdır? Bu onun göstergesidir. Dolayısıyla bu değerli olup olmaması paranın taşıması gereken özelliği arkadaşlar bozmaz, değiştirmez. Dolayısıyla E şıkkını paranın özelliği olarak saymayız. Haberiniz olsun ama tabi A, B, C, D şıkları paranın bir özelliğidir. Dolayısıyla birinci sorunun doğru cevabı E şıkkı oluyor. 2. Ekonomide bulunan paranın kurala bağlı olarak yönetilmesi gerektiğini vurgulayan yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar paranın bir kere ekoller açısından çok farklı ifadeleri var. Mesela örnek verecek olursak şu boşluğu kullanayım. Mesela Adam Smith arkadaşlar parayı tülden ibaret olarak görmüştür. Para ekonominin üzerini örten tülden ibarettir der. Yani her yere değmesi lazım. Aynı zamanda alakası olmayan sektörler arasındaki dinamizmi sağlar para. Öyle değil mi? Aynı zamanda Adam Smith'in bu lafı, yani paranın bir tülden ibaret olma anlayışı aslında klasik iktisatçıların, klasik iktisat bağlamında paranın değişim aracı olma özelliğine vurgu yaptıklarının da en güzel göstergelerinden bir tanesidir. Ardından Keynes'e geldiğimiz zaman Keynes arkadaşlar parayı fazla sevmemekte. Ancak belki de para piyasasına en büyük katkıyı da Keynes'in yaptığını söyleyebiliriz. Çünkü para arzı para talebi eşitliğini kurarak denge faiz oranlarını ortaya çıkartmıştır. Mesela klasiklerde para piyasası diye bir şey yoktur. Klasiklerde, özellikle neoklasiklerde Wicksell, Knut Wicksell tarafından yapılan ödünç verilebilir fon teorisi vardır. O da tasarruflarla yatırımlar birbirine eşit olduğu zaman faizler oluşur der. Ama ilk kez paranın bir piyasasının olduğunu, para arzı ve para talebinin kesişmesiyle faizlerin oluştuğunu dile getiren iktisatçı Keynes'dir. Her ne kadar likidite tuzağından dolayı paraya pek önem vermese de dolayısıyla yine yadsınamayacak derecede büyük bir katkı.
Peki son olarak da monetaristlerin kurucusu olan Milton Friedman ise paraya arkadaşlar değer verir. Parasalcılıktır zaten ekolün ismi ve der ki krizlerin nedeni para arzındaki düzensizliklerdir, istikrarsızlıklardır. Bu yüzden paranın düzenli bir şekilde, istikrarlı bir şekilde seyri önem kazanmaktadır ki Friedman'ın kendi ekolünde, yani monetarist iktisat ekolünde şöyle bir kural var. Sabit parasal büyüme kuralı. Sabit parasal büyüme kuralı diye bir kural var. Ve Milton Friedman diyor ki üretim ne kadar artıyorsa, üretim yani arz ne kadar artıyorsa para miktarı da o kadar artmalı ki ekonomi istikrarsızlığa girmesin. Mesela örnek %5 eğer artıyorsa üretim, para arzı da %5 artması gerekir. Bu yüzden para duruma göre, kafamıza göre değiştirilen bir etmen olmaması lazım. Paranın bir istikrarlı seviyesi olması gerekiyor ki onu da üretim belirler. Hani enflasyon ve deflasyon ortaya çıkmasın diye. Dolayısıyla arkadaşlar durumcu bir para anlayışından Milton Friedman'da kuralcı bir para anlayışı var. Kural var. Parasal kural. Zaten Friedman'ın arkadaşlarından çoğu arkadaşlar anayasal iktisatçı. Yani anayasal derken iktisat kurallarını anayasallaştıralım. Kimsenin değiştirmesine izin vermeyelim. Dolayısıyla her gelen de oradaki o kuralları uygulasın anlayışı var. Burada biraz anayasal iktisatın böyle hafif değdiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Ve soruya döndüğümde paranın kurala bağlı olarak yönetilmesi gerekliliği diyor. Milton Friedman aklıma geliyor. Sabit parasal büyüme kuralı aklıma geliyor. Ve buradan direkt olarak monetaristleri ne yapıyorum arkadaşlar? İşaretliyorum. Çünkü Friedman monetarist yani parasalcı bir iktisatçı. 3. Paranın takas ekonomisinin zorluklarını giderdiğini ve ekonominin üzerine örten tülden ibaret olduğunu savunan yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? Net zaten cevap karşımızda. Ama tabii biz ne yapalım? Açalım. Bir kere eskiden para yokken arkadaşlar takas ekonomisi vardı. Peki takas ekonomisi nedir? Takas ekonomisi malın malla değiştirildiği bir süreçtir. Yani bir mal verirsin, ürettiğini karşısına tüketmek istediğini alırsın. Aynı zamanda TL cinsi olmadığı için, yani paranın bir ortak ölçü birimi olmadığı için nispi fiyatlar geçerdir.
Nispi fiyatlar ne demektir? Bir malın fiyatı diğer mal cinsinden değerini gösteriyor. Örnek verelim. 1 litre süt eşittir 3 kilo buğday gibi mesela baktığımızda bu bir arkadaşlar takas ekonomisidir. Ancak takas ekonomisinin en büyük zorluğu isteklerin karşılıklı eşleşmesi zorunluluğu. Mesela ben süt üreticisiyim, buğday alacağım. Sütü verdim. Bak vermeye razıyım. Ama buğday üreticisinin süte ihtiyacı yoksa ne olacak? Ya da hep kendime örnek veriyorum. Ben bir iktisatçıyım. İktisat bilirim. Başka da bir halt bilmem. Elimden diğer işlerde gelir ama arkadaşlar ben çorba içmek istesem, İskender yemek istesem, ondan sonra nasıl olacak bu takas? İskender satan insanın da ya da çorba satan insanın da iktisata ihtiyacı olması lazım. Bakın benim çorba ihtiyacım var ama çorbacının da iktisata ihtiyacı olması lazım. Bu yüzden ortak bir ölçü birimi maalesef takas ekonomisinde çok zor oluyor. Yani isteklerin karşılıklı eşleşme zorunluluğu var. İşte para bu sorunun tam ortasına denk geliyor ve para arkadaşlar her iki tarafında isteğini ortak bir ölçü birimi cinsinden değiştiriyor. Çorbacı da para için çalışıyor. İktisat dersi anlatan şahıs da ben de nacizane para için arkadaşlar çalışıyorum ve isteklerimi parayla takas ediyorum. Dava bu aslında. Dolayısıyla takas ekonomisinin zorluklarını gideren ve ekonomi üzerine örten, tülden ibaret olduğunu savunan yaklaşım. Zaten buraya yazmışız bakın ilk soruda, ikinci soruyu açıklarken ifade ettik. Adam Smith, yani bu anlayışı ifade eden yaklaşım kimdir arkadaşlar? Klasiklerdir. Klasikler paranın sadece işlem yani mübadele amacıyla talep edildiğini ifade eder. Bu yüzden de 3'ün doğru cevabı klasik ekol olur. 4. Yukarıda yer alan öncüllerden hangisi slash hangileri paranın fonksiyonu oluşturmaktadır? Bakın şimdi. Paranın özelliğiyle paranın fonksiyonu farklı şeyler. Paranın özellikleri ilk soru. Homojen olmalı, bölünebilir olmalı, genel anlamda kabul görmeli, kolaylıkla taşınabilir olmalı, taklit edilmemeli. Bunlar paranın özellikleri. Ama bir de paranın ekonomideki fonksiyonları neler? Nelere yol açıyor para? Arkadaşlar paranın 4 tane fonksiyonu var. 1. Değişim aracı olma. 2. Hesap birimi olma. 3. Değer saklama aracı olma. Ve 4. İktisat politikası aracından biri olma.
Yani iktisat politikası aracı olma. Dolayısıyla bu dört özelliği kısaca açıklayalım. Değişim aracı olma özelliği arkadaşlar, az önce de ifade ettiğimiz üzere para takas ekonomisinin zorluklarını giderir ve isteklerin karşılıklı olarak eşleşmeme olasılığını ortadan kaldırır. İkincisi arkadaşlar homojen olma. Bu paranın bir özelliği değildir ya da bir paranın fonksiyonu değildir. Bu paranın taşıması gereken bir özelliktir. Bu yüzden buna bir eksi atıyorum. Peki değer saklama aracı olma, paranın bir fonksiyonu olarak değer saklama aracını sayabiliriz. Ama tabii değer saklama aracı olup olmaması özellikle neye bağlıdır? Enflasyona bağlıdır. Enflasyon artarsa para saklanmaz. Çünkü durduğu yerde erir. Bu yüzden daha sağlam, iyi olan paralara doğru geçiş yaparsınız ve bunları arkadaşlar saklarsınız. Yani para aynı zamanda saklanan ki likit olma özelliğine sahipti para. Para en likit olan varlıktı. Bu yüzden arkadaşlar harcandıktan sonra geriye kalan cepte tutulur. Bu da tabii enflasyon bu noktada çok önemli. Çünkü enflasyonun artması paranın değer saklama aracı olma fonksiyonunu azaltır. Ve son olarak da iktisat politikası aracı olma. Evet, paranın bir fonksiyonudur. Biliyorsunuz genişletici para politikası ve daraltıcı para politikası açısından parayı kullanmaktayız. Zaten klasik iktisatçılar sadece paranın işlem amaçlı özelliğine dem vurmuşlardı. Ama Keynesyen devrimle beraber eksik istihdamdan tam istihdama gelinceye kadar para arzı artışının ekonomide işe yaradığı öne sürülmekteydi. Dolayısıyla bu da bir paranın fonksiyonudur. Üretimi desteklemesi açısından sayılabilir. Dolayısıyla 1, 3, 4 öncülleri paranın fonksiyonudur ama 2 numaralı öncül homojen olma paranın taşıması gereken bir özelliğidir. O yüzden de 4. sorunun doğru cevabı Bursa 1, 3, 4 oluyor. Evet, 4 tane sorumuzun çözümünü arkadaşlar ilk videoda bitirmiş olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar dilerim.